Racing'e atarım. Herkese merhabalar. Hem canlı yayındayız hem de Rastgele Racing Cup'ın YouTube'a da videosu gelecek. İlk iki yarışı yapıyoruz. Ee, bu gece ilk günü yirmi kişiyi topladık. Çok şaşırdım. Gelen herkese teşekkür ediyorum. Mümkün olduğunca güzel ligler yapmaya çalışacağız. Tabii ki ilk yarışlarda bazı temaslar olacaktır. Ama bunlara e, mümkün olduğunca saygı çerçevesinde çözmeye çalışacağız ve güzel bir F bir ligi Türkiye'de pek yapılmıyor. Çünkü insanlar gerçekten birbirine saygısız davranabiliyorlar önceki lig tecrübelerimden ama e, şu ana kadarki hem F bir oyununun kalitesi seviyesinde, çünkü en iyi cezalar inanmayacaksınız ama F birde var arkadaşlar. Forza Motorsport falan baya kötü ceza sisteminde. Ee, bir de tabii oyunun cezalandırıcı yapısı var. Ee, hemen aktaralım. Nedir bu ceza? Aşağıda da gözüküyor. Araç hasarlarımız reduced biçimde azaltılmış ama var. Ee, yine yüzde yirmi beş hızda olacak, mesafede olacak. Ayrıca bütün arabalar eşit hızlı. Güvenlik aracımız var ve gerçek yarış haftası gibi olsun diye formasyon etabımız var. Siz de katılmak istiyorsanız Discord'umuza gelebilirsiniz. İkinci, üçüncü ligler açılabilir uzun dönemde. Şimdilik bir tanenin altından kalkmaya çalışıyoruz. Ekibimiz bu şekilde, onlar ready'ye bastıkları zaman da gözükecek. Hem takımlar hem de e, e, oyuncular bu şekilde gözükmekte. Tabii ki arabalarımız eşit, yani gerçek e, hayat gibi değil. Benim de takım arkadaşım G T A'dan Köfte Kalkan'dan bildiğiniz e, Yüce Admin. Evet, ne düşünüyorsun bugün? E, nickname'in Mazespin'di. En son hatırladığım.
<chuckles>
Kaç spin çıkar bu yarıştan?
Hedefim sıralama turu atabilmek ilk defa. Heyecanla bekliyorum.
Sıralamadan bir şey yapmak diyorsun.
Diskalifiye olmamak istiyorum.
Evet, o konuda da e, uzun sıralama seansı yapsak çok uzun sürecekti. E, tek tura e, razı olduk. Bu şekilde başlamayı düşünüyoruz. Hadi bakalım.
<coughs>
Hava durumu yarışta bakmak lazım. Şimdi bunda değil de. Doğru diyorsun. Yapay zeka hava durumuna bakmıştı ya. Hadi Antonio. Sıralama turu at artık. Turn iki spin'i attın mı lan? Allah, ben çıkıyordum başta.
Ha, <clears throat> yakındır.
Aynen.
Ya aslında arkalardan başlamak daha iyi gibi <laughs> şu, şu durumda ama.
Aslında arkalar daha zevkli. Bir sürü kaza oluyor. Hele arkalardan yavaş gitmek daha da zevkli.
Oğlum zaten önde başlasan da ilk tur pite giriyorsun.
Önünde herkes kaza yapıyor.
Herkes... <laughs>
Bir şeyler uçuşuyor falan.
Ha o yaygın yaygın. Çok kötü döndüm son dönüşü.
Aha! Diskalifiye olmadım.
Olmadı mı? Kaçla döndüm?
Evet.
Benden iyi döndün galiba.
bir sıfır beş altmış.
Oo, geçmişsin mi? Ben bayağı arkalarda olacağım muhtemelen. Evet, on üç gözüküyorum şu anda. Vay anasını sayın seyirciler. Bir tur sıralamada bütün ekibimiz bu şekilde. Tekrardan söyleyelim. Discord'umuza gelebilirsiniz. Rolü aldığınız zaman bu muhabbette kalıyorsunuz. Olur yalnız. Şaka değil. Ama şimdi bu şartlarda mümkün değil yani.
Hadi başla.
Evet, ışıklar sönüyor ve başlıyoruz. Umarım ilk dönüşte çok ciddi bir sıkıntı olmaz. Dışarıdan biraz taşarak döndük. Nispeten iyi gibi, kaza yok gibi. Arkaya da bakıyorum. Önde Julien biraz ne yaptığı belli değil ama dur bakalım. Bir pistin dışına çıkıyor. Arkadan bir tıklatan oldu. Oy, yanımda Ferrari. Ucuz atlattık. Ufak bir temas. Uy, yine fazla frenlemesem gidiyorduk.
We've held position on lap one. That's not great, but it's not terrible. Stay focused.
Önde bir sarı bayrak var. Bir şeyler yaşanmış. Oo. Çok tehlikeli. Her yer çok tehlikeli şu an. Javo birinci gidiyor. Oldukça heyecanlı gidiyor. Sarı bayraklar yanıp sönüyor. Hafif açıldı. Oo, virajı kesiyor. Bir uyarı gelir mi oraya bilmiyorum. Corner cut'tan muhtemelen uyarı gelmiştir. Ön tarafta pozisyon arayanlar var. Geçiş için Goofy'den çok sert bir hareket. Frenleme altında. Bunun bir sonucu olabilir.
Şuradan.
Yüce Admin'de iki araba önümde gözüküyor hala. İlginç.
Lan
Ne oldu? <laughs> Heyecan mı yaptı? <laughs> Mazepin.
Julian pistten çıktı. Tıklattım. Sürekli pistten çıkıyor sanki.
Julian'le boşuna demedim ya.
Okay, the incident has been cleared.
El aleme laf etmeden <laughs> önce.
Let's get back up to racing speed.
Bu pistte dur diye. Öğreteceğiz. Yarış etiği de öğrenecekler. Fena değil. Şu an fena değil. Benim ee, vaaz
<clears throat> Yok Julian'e
Okay, D R S is now available.
işe yaramış. Bu arada bir abonelik sesi duyuyorum ama ekrana bakamıyorum. Kim abone olduysa ona teşekkür ediyoruz. Birisi de donanım sorusu almış. Onun soru e, puanını iade edelim. Bakamıyorum ona da. Ama abone abone olan arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Neyse devam edelim. Goofy'nin peşinden. Bu arada Williams'lar, yo Alpha Tauri ve Williams birbirine yer değişmiş. Hayır, şu isimleri de değiştirmek lazım. Zentra diye isim mi olur ya? Ben nasıl okuyacağım onu? Bu arada E R S kullanımı ile ilgili bir e, ufak video izlemiştim. Becerebilirsem bu yarışta onu kullanmaya çalışacağım. Ama taktiği vermiyorum şimdi size videoda.
Reis sakındı.
Reis sakındı mı ne? Anlamadım la. Oğlum bir durun la. Yarış, yarış ortasında bakacağız yarışın şeyinde. Pit stop'ta bakacağım. <laughs> Şeyleri okumak için, bitleri okumak için pit stop'a gireceğiz abi. Tabii siz de yayında canlı izlemek isterseniz cuma akşamları olacak bu yarışlarımız. Her cuma iki yarış arka arkaya olacak arkadaşlar. Aklınızda olsun. Yüce admin iyi gidiyor galiba. Position ver, ver Yüce admin.
pite girince bakacağım. Çok heyecanlı.
Pite niye giriyorsun lan şimdi?
<laughs> Pite de pite girene kadar bakmayacağım dedim. Kaçıncı olduğunu.
Ha tamam.
You're in the top ten now.
Pite girenler var çünkü önümde.
Julian beni geçecek.
Neden bilmiyorum.
Julian beni geçme. Pardon, Goofy'miş. Arkamda Goofy var. Çok pis bastırıyor. Önümde Toto Wolff var. Yakalayamıyorum.
<laughs> Benim önümde de Julian var.
Aha, Goofy beni geçiyor.
Dediğin gibi bayağı toprak püskürtüyor arkaya.
Goofy beni geçti.
Evet abi, az önce dediğini anladım. Bayağı Julien'in ne yapacağından emin olamıyorsun <laughs> yani.
Düz yolda pistten çıkıyor.
Gaz <laughs> Aynen düz yolda sağ sol çok yapıyor. Şimdi riske girmek istemiyorum. Ben E R S dolduruyorum.
Bu Goofy iyi sürüyor ya. Bilerek mi şey yapıyor?
Ufi fena değil ama biraz ser, e, pis, pis savunma yapmıştı az önce.
Sonlardan başlıyor.
Gap to teammate ahead is three point four seconds.
Valla Julien'e karşı
Toto Wolff'la Goofy
oy oy çok pis <laughs> pazara gittim lan. Acayip. <laughs> Neredeyse kaza yapıyordum ha. <laughs> Acayip zaman kaybettim. Çok hızlı frenlemeyi kaçırmayı da geçtim ya artık.
Okay, gap ahead is one point eight seconds.
Frensiz düz gittim ilk dönüşte. <laughs>
Caution, caution.
Neyse kazasız hallettim ya. O da, o da bir şey. İkinci dönüşe saklamam lazımdı da. Ya orada riskli ya. Hepsi riskli buranın. Hani emin olman gerekiyor geçeceğin adamın e, düz çizgide gittiğini.
burada geçiş zor aynen.
Geçiş zorluğundan ziyade hani risk, risk var yani. Adama güvenemeyip dedim ben hızlıca geçeyim, geç frenleyeyim, garanti olsun. O da tabii çok <laughs> yani yine de bir arada fren yapmak <laughs> gerekiyor. Onu unuttuk yani, öyle bir sıkıntı oldu. Önümde de Vettel var galiba.
Green flag.
Alfa Romeo'yla birlikte giden <laughs> Ferrari anca Vettel'dir. Ya aslında Ertuğrul'u da çağırıp chat'i okutturmam lazımdı ya.
The gap to the car behind is one point six seconds.
Ha.
Onu unuttuk.
Reis kendini pazara gönderdi, de.
<laughs> Reis'i pazara gönderdi demiş. Kendini pazara gönderdi. Kardeşim çarpmadık arabayı, gene iyi. Burun sağlam.
Asıl yarış bir sonraki bu arada. Spa'da olacağız.
Bıktık.
We're approaching the pit window.
Güzel ısının.
You'll be on mediums.
Neyden bıktın? Spa'dan mı?
Spada.
Neyden bıktın lan?
Bah.
Oo, Harun Özden pitini yapmış. Çıktı. Bakalım ne olacak? Egemen de arkamda yetişmiş. Harun'dan Mercedes'e yakışır bir geçiş geldi orada. Lan o nasıl pite giriş? <laughs> Pit duvarına çarpacaksın. <laughs> Adam pite doğru solladı. Yalnız bana çok işe yaradı. Çünkü pite e, girerken D R S verdiği için pit sonrasında D R S'i kullanmış oldum. Bu güzel oldu. Bunu sevdim.
Pite girdin mi?
Ha, ne dedin?
Girdin mi pitine?
Ben girmedim. Gireceksen gir. Ne kadar? Kaçsın pozisyon? Bakmayacağım diyordun ama neyse tamam.
Ee, altıyım ama şey var.
Tamam tamam. Arka arkaya girsek olur. Sen girmek istediğinde gir. Arada fark var yani.
<clears throat> Gerçi bir öneri gelmedi herhalde. Pite girenler var. Ben ondan gireceğiz.
Bana, bana gelmedi de e, yani dokuz tur döndük soft'la, girilebilir.
Yellow flag.
Ben bir güvenlik arabası bekliyorum Egemen'den de o yüzden.
Bana, <laughs> bana
<laughs>
Caution, caution.
şey dedi çünkü. Aha.
The virtual safety car is out. Reduce speed and maintain a positive
Virtual safety.
Aha ben giriyorum hacı.
delta.
Direkt V S C'de. Bak <laughs> andığım anda geldi, görüyor musun? <laughs> Renault'la arka arkaya giriyoruz biz. Ben V S C'de girdim hacı. Ne takıyorlar? Medium takın. Aferin.
Complete, go now.
Akif ne yapıyorsun ya? Ceza yedirttireceğim.
That was our last stop. No more scheduled pit stops.
V S C altında girmem güzel oldu.
V S C ending, we're going green.
Abi
Maintain positive delta until the green flags.
Ne oldu lan, ceza mı yedin?
hayır, Makif'in arkasında olmam gerekiyor ama Deltam iki saniyenin üstünde çıkıyor Maf- Makif'in
Okay, clear.
<laughs>
arkasında olunca.
Tamam bitti oğlum zaten. Sıkıntı yok. Bu benim çok işime yaradı. Şu an şeydeyim. Oo, sarı bayraklar. Bu arada V S C niye çıktı abi? Biri kaza mı yaptı? Son saniyede girdim ya. Çok iyi oldu evet pite giriş. Teammates in pits. Hadi bakalım yetişebilecek miyim teammate'e?
Of. Toto Wolff'le bütün yarış arka arkayayız. Yine aynı anda pite girdik. Arada tıklatıyorum. <laughs> Toto Wolff'e.
Hala pitte misin lan?
Şu an aynı anda pite girdik.
Yok bana şey ver, info ver yani. Çıkışında yarışacağım Toto Wolff'le muhtemelen.
Çıktım şu an.
Ha tamam.
Evet.
Çıktıysanız sıkıntı yok.
Keep managing your tyres. Manage your tyres.
yedi yedi sekiziz.
Tamam tamam sıkıntı yok şu an. Ben orada bayağı vakit kaybetmişim ya. Şeyde frenleyemediğim yerde. Anca daha onu geri aldım gibi oldu. Bakayım Zentra'ya geçebilecek miyiz? Sen niye puanlardasın sen, güzel.
Çok riskli.
Niye lan pitini yaptın güzel.
The gap behind us is fifteen point two seconds.
Son tur heyecanlanıp spin atarım.
<laughs> Mazepin. O zaman Russell olursun.
Ana hard takmış bana.
Hard mı takmış? Ciddi mi?
Aa, haberim yok.
İyi artık zorlarsın lastiği. Biri girdi. Kobra Semi pitte. Kobra Semi'yi geçtik güzel. Riskli <laughs> adamlardan birine. <laughs> Hadi bakalım. Önde iki kişi birbirini geçiyor. Çok heyecanlı ne olacak? Hadi bir gaza. Tüh. Temiz oldu. Lig için güzel, benim için kötü bir durum. Geçişin temiz olması.
Ben bayağı yavaşladım ya.
Ee, lastik etki ediyor.
Evet.
Sıramızı kaybetmesin.
Ben de Zentra'ya yetişemiyorum yani. Bilmiyorum. Zentra Julian kapışıyor. Bakalım ne olacak.
Gap to car in front is three point three seconds.
Oğlum buranın çıkışı ne kadar sakat lan. Biraz hızlı davranayım dedim. Turn iki gerçekten çok zor lan. O yokuştan sonraki dönüşü diyorum. Çıkıyorsun ya, sağa dönüyorsun. Bir çukur var gibi azıcık. Şey yapsaydık ya. Sen ee, safety car soksan. <laughs> Ben önce pite girseydim. Biliyor musun o <laughs> mevzuyu Alonso'nun?
Ay. Evet evet.
<laughs> Bayağı makara olurdu. Bakalım Julien'e gene yaklaşıyorum. İleride ne olacak? Julien'in arkasında sıkıntı çekmiştim biz öncekinde de. Bayağı yaklaştık. Bu arada arabayı niye şey yapmıyorum ya? Biraz daha iyi bir power modda çalıştıralım ya. Ben hiç onu değiştirmedim. Birazcık hızlanalım. Tempo. Aa, Julian pite girdi lan. Süper. İki pit mi yapıyor? Ne yapıyor Julian?
Çarpmıştır belki.
Arkandaki sana yetişebilir. Çünkü bayağı açtı farkı.
We have five laps of fuel remaining.
Ben yakındım ona, uzaklaştı.
Lan. Konsantremi bozdum.
<laughs> Spin.
Geçti beni.
Spin. Aa, ondan geçti yani hiç.
Evet, pistten çıktım.
Geçemez diyorsun. <laughs> Ne?
İlk defa pistten çıktım.
Oğlum infoda mı vermeyelim, Allah Allah. Şey diyor. Bunu <laughs> yarıştan sonra konuşalım. Mazepin'in <laughs> kızdığı gibi. <laughs> Pazar günü yarış da var ha bu hafta. Hem lig hem yarış, çifte bayram.
Corner cutting ne alemde ya? Kimse ceza yememiş. Var mı ceza yiyen sende?
The gap to the car ahead is five point three seconds.
Bende gözükmüyor da ayarlamıştım.
Regular diye en son.
Yaptım. Bilmiyorum. İşlemedi mi acaba?
Evet.
Yani denemek istemiyorum hani. <laughs> Ya ben çıkmadım pistten işte.
Uyarı bile almıyoruz ya.
Egemen retire olmuş. Julian da soft lastiğiyle geliyor şimdi. Hızlı hızlı yaklaşacak bana. O yüce admin önümde. Düzlüğün sonunda. Bakalım nasıl bir takım içi.
Caution, caution.
Lan çarptın mı? <laughs>
Be aware, there's an incident in the next part of the track.
Yo, Egemen'miş.
No overtaking through the yellow flags.
Ya Egemen güvenlik aracı sokacaksın ya, ne yapıyorsun?
Green flag.
Yüce admin diye çok korktum yazıyorlar bak. Fanların var. <laughs>
<laughs>
Sponsorluk anlaşmaları yapacağız ya ileride. Yüce admin'in şapkası için yirmi abonelik <laughs> falan böyle röportajlar. Şapkayı takıyor. Düşünsene Kobra Semih yazıyor şapkanda.
We have two laps of fuel remaining.
<laughs> yirmi abonelik attı diye. <laughs> Ulan çarpacağım.
This is your final lap, final lap of the race.
Sen bayağı iyi gittin ha o sertlerle ha.
You're losing two seconds a lap to the car behind. Two seconds.
Evet, biraz sert geçti.
Aha arkamdan Berke geliyor. dört saniye indirmiş.
Our gap to the car in front is five point four seconds.
Şimdi aşağıdaki şey odasına geçeriz. El kaldırarak e, birinci, ikinci, üçüncü falan onları şeyleştiririz abi. Bir röportaj yaparız.
Aha. Yakıt bitiyor.
We pretty much burned off our excess fuel. We'll be back on target soon.
Yakıt mı bitti?
Don't wait too long to turn the engine down.
Bitiyor.
Sarı bayrak vermedi. Nasıl bitiyor lan?
Ve bitti yakıtım ve yarışı da bitirdim. Tam zamanında.
Pek süre azalmadı. Aa.
Ucu ucuna ya. Tam.
Ha, şey yavaş gitmedin yani.
Ha yok.
onuncu oldum. Hiç fena değil. Puanımızı aldık.
<laughs>
Enkazı görünce içim gitti. Metin kendini pazara döndürüyor. Ee, Verstappen batırdı demiş Emirhan. Emirhan, Verstappen'in araba kırıldı ya. Yani şey olmadı. Birinci Javo galiba. Değil mi? McLaren gerçek olamayacak kadar iyi durumda.
McLaren'lar.
Şeyde de üçüncü de Makif galiba.
Şeye baksana. Red Bull göremiyoruz.
Red Bull var bir tane. Bakalım bir listelerden de.
Makif ya da Berke.
Kanadımı kırdılar şans işte diyor. Uçamadım abi diyor. Makif üçüncü, Javo Gronova diyor. Harun, e, biz Harun'dan da bir birincilik bekliyorduk. Olmamış. E, bu arada Mercedes'e ikincisi kim abi? Niye o kadar aşağıda Mercedes'in? Eco, bir sonraki ligde değiştirelim seni ya Mercedes'i. Daha bir rekabetçi birini getirelim. Bravo Toto Wolff. <laughs> Emirovski'den. Toto Wolff ne yaptın lan millete? Evet, yarışımız bu şekilde tamamlanmış arkadaşlar.
Geçemedim.
Bence fena değil gibiydi. Tabii şimdi e, bir röportajdan şeye bakacağız. Olayları alacağız. Ama ilk yarış için ben bayağı keyif aldım. Siz de dediğim gibi e, bu yarışlara gelmek istiyorsanız Discord'umuza gelebilirsiniz, sohbet edebilirsiniz. E, belli sayılar ulaşıldığı zaman birden fazla lig de yapılabilir. Şimdilik güzel gibi geçti diyelim.